Merhaba sevgili dostlar, Aslan İzinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle beraber Galatasaray Fethiye Ziraat Türkiye Kupası maç öncesi beraber oluyorum. Öncelikle izlenmeler için beğeni, abonelik ve yorum atmanızı bekliyorum. İzlemelerimiz biraz düştü. Sizden rica ediyoruz. <laughs> Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ederim ilginiz için. Daha çok Galatasaray'la uğraşmamız için bunlar önemli şeyler. Maça geçecek olursak Galatasaray Fethiye maçından önce bir hatırlatma yapayım. Biraz transfer hakkında ve son yönetimin son durumu hakkında biraz konuşacağım. Bilginiz olsun. Video sonuna kadar izlemeye devam edin. Fethiye Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası maçı vardı biliyorsunuz yarın 20.30'da. Galatasaray 6 tane oyuncusunu rotasyona aldı. Uğurcan, Singo zaten uzun süredir yok. Torreira, Sara, Sane ve İlkay. Bunlar gitmiyormuş Fethiye'ye, Muğla'ya. Bodrum <laughs> olsa da herhalde giderlerdi. Şaka şaka. Neyse. Yani nasıl bir maç bekliyorsun dersen Fethiye halkı için güzel bir maç. Galatasaray geliyor ilçeye. Stadın kapasitesini arttırmaya çalışmışlar. Portatif tribün yapmışlar. Bir diğer olay tribünde değil de zeminde sıkıntı olduğu söyleniyor. Bakalım ne olacak. İnşallah sakatlıksız güzel bir maç gider. Galatasaray'ın galibiyeti. Çünkü bol gol atması lazım. Ne kadar Fethiye'de olsa, ne kadar hani Galatasaray kalibresinde bir takım olmasa da Galatasaray'ın kendine gelmesi için bol gol atması lazım. İnşallah göreceğiz. Kalede de Günay bekliyorum. Sağ bek Şalay, sol bek Kazımcan. Stoper ikilisi Abdülkerim'le Davinson değil de Abdülkerim Arda mı desem. Ya orası biraz karışık. Acaba daha çok mu rotasyona girecek Okan Hoca? Şalay'ın yerine Kaan oynayabilir. Çünkü Kaan da artık oynuyor yani. Saray'la Torreira'nın olmaması belki Kaan'ı orta sahaya atıp Kaan Lemina, Yunus kanatta, Yunus 10 numara, sağ kanat Barış, sol kanat Ahmet, ileride Icardi. Biraz Kazımcan'la Kaan nerede oynar? Bir de Arda Ünyay. Bunları bekliyorum çünkü Uğurcan da yok. Şey de yok yani öyle yani. Ben inşallah yani Davinson Abdülkerim'den birisini dışarıda bırakacağını, Şalay ile Eren'i de dışarıda bırakacağını olacağını düşünüyorum. İkinci yarıya saklayacağını.
Bakalım göreceğiz ne olacak ne bitecek. Oyuncuların psikolojisi, maça başlama temposu, bunlar önemli şeyler. Ne kadar Ziraat Türkiye Kupası olsa da hani bir kupadan fazlası diyorlar. Sloganlar öyle. Bence de öyle. Tabii Fethiyeli oyuncular için kendilerini göstermek için çok ideal bir maç. Göreceğiz en iyi oyuncular ne yapacak ne bitecek. Yarın maçtan sonra tekrar görüşeceğiz. Buradan yönetimin Süper Kupa final maçı için açıklaması vardı bildiğiniz üzere. Yok yağmurluklar için özür diliyor da, mağlubiyet için özür diliyor da. Ya adam takımı için, taraftarı için 5 milyon TL yağmurluk harcaması yapmış. Mis gibi yağmurluk yapmış. Ne ya o yağmurluklarla poşetten çıkarıyorlarmış, yırtılıyormuş da laylonmuş da, yani bildiğin poşet geçirmişler taraftarlar üstlerine. Hoş bir şey mi ya? Yani siz ne yapıyorsunuz? İyice yönetim birbirinden koptu. Galatasaray yönetimleri çok taş çatlasa 4 sezondan fazla yaşayamıyorlar. Öyle bir izlenim var içimde. Ya şu önümüzdeki genel kurulda, yani genel kurulda dediğim işte malidir falan filan. Yani bir bakarsın Dursun Özbek'i tepe taklak ettiler. Çünkü bu Abdullah Kavukçu ve İbrahim Hatipoğlu mu neyse onlar yüzünden. Çünkü hani yok yani kadro, taraftarla yönetim arasında sıkıntı var, iletişim sıkıntısı. Benim düşüncem yönetimle transfer edilecek oyuncular arasında iletişimsizlik var. Yönetimle oyuncular Okan Hoca arasında iletişimsizlik var. Bence çok bir sallantıdayız. Buradan çok iyi de çıkabiliriz. Buradan çok güçsüz de çıkabiliriz. Ya Ademola Lookman bak Osimhen'le çatır çutur top oynuyorlar Nijerya milli takımında. Sen sağa sola 40 milyon, 30 milyon, 40 milyon verebiliyorken gidip Lookman'a 40 milyon vermiyorsun. Bak Fenerbahçe gidecek Lookman'a 40 milyon verecek, alacak getirecek karşına. Senin şampiyonluk 3 şansın 5 ise 2,5'a düştü ya. 2'ye düştü hatta. Ya nedir? Matteo Guendouzi ne kadar Galatasaray karşı taraftarı sevmese de iyi bir oyuncu. Sen niye bu adamı görmüyorsun? Ver 30 milyon euro, kafan rahat olsun. Orta sahan rahat olsun. De ki benim Guendouzi'm var, rahatım ben. Ya çık Ederson'u mu istiyorsun? Çık verebiliyorsan 75 milyon 85 milyon euro verebiliyorsan çık Ederson'a de ki ben 40 veriyorum gidiyorum. Oyuncu lazım bana de ya. Neymiş 28 Ocak 28. 28 Ocak'tan sonra ne yapacağız? Sen 28 Ocak'ta Şampiyonlar Ligi'nde Allah korusun elendik. Sen ne yapacaksın o zaman? Senin oyuncuların bir kere maç seçiyor ya. Union Saint-Gilloise maçı, Monaco maçında birer puan alsaydık şimdi biz Atletico maçını hiçbir şekilde konuşmuyorduk, konuşmazdık.
Böyle şey mi olur ya? Biraz herkesin şapkasını önüne alıp konuşması, bunu düşünmesi lazım ya. İlgiyle takip ettiğimiz Galatasaray'ın çöküşünü izliyoruz. Ben size demedim mi Fetret dönemi? Fetret dönemi devam ediyor ya. Fetret dönemi devam ediyor. Bakalım nerede bitecek, nerede sonlanacak. Ya her sene böyle Aralık'ta, Kasım Aralık'ta başlıyoruz. Şubat'ta bitiyor. Mayıs'ta şampiyonuz. Hoş değil ya. Başlamasın, bitmesin. Şampiyon olalım. Gülelim, eğlenelim. Bu kadar ya. Yani şu ligde fark atacağımız bir yerde şu anda rakibimizle aramızda 3 puan var ya. Saçma sapan maçlarda yenildik. Kocaeli'ne yenildin. Kocaeli yani düşün. Okan Hoca gerçekten hani bazen çok iyi antrenörlük, bazen çok farklı antrenörlük yapıyor. Yönetim desen ayrı bir saz. İbrahim Hatipoğlu diyor benim istediğim. George Garci'nin ayrı istedikleri var. Abdullah Kavukçu'nun ayrı istedikleri var. Başkanı oradan oraya götür. Yok kendi firmasının açılışına. Sen başkanı nereye götürüyorsun ya? Önce gel şu takıma bir orta saha, bir 8 numara, bir 6 numara al ya. Bir tane almıyorsan genç bir tane git, git ver Antonio Deniz'e 10 milyon euro. Git Göztepe'yle pazarlık yap. Belki 8'e kurtarırsın onu. 8'e kurtardın, denedin, olmadı. En kötü 7-8'e yine satarsın. 21 yaşında bu çocuk ya. En azından 28'ine kadar beklemezsin. Dersin ki o ligde oynayacak bir orta saha vardı. Süper Kupa'da oynayacağım bir orta saha olurdu. Lemina form durumu sıkıntılıysa, İlkay sakatsa, Sara formunda değilse Torreira'nın yanına yapıştır işte. Antonio Deniz'i, Maestro'yu. Ya biz taraftar olarak bunları düşünüyoruz. Biz taraftar olarak bunları söylüyoruz. Sonra taraftarlar eleştiriyorlar. Taraftarlar bir şeyleri yönetmeye çalışıyor. Olmuyor. Olmaz yani. Bakın Fabian Ruiz, Bernardo Silva, Lo Celso, neydi? Başka Pape Gueye, sonra Ederson, 17K. Bakalım ne olacak? Göreceğiz. Hakan Çalhanoğlu. Herkes biri bitti diyor. Göreceğiz bakalım. İnşallah bizim için iyi olur. Güzel günler gelir. Güneşli günler. Bu arada kar yağıyor. Bakalım. Tekrardan maç sonrası görüşmek üzere. Galatasaray'la kalın. Sarı kırmızıyla kalın.